Hemen hemen şu anda günümüz şartlarında tüm meyvelerin kurutulmuşu oluyor. Hem fabrika ortamında hem doğal ortamlarda kurutulabiliyor artık. Yani kuru kayısı, kuru üzüm, mangomuz, papayamız, ondan sonra çilek kurumuz, hemen hemen tüm meyvelerimizin kurulmuşu var. Kurutulmuş meyvelerin içerisinde en çok talep görenler incirimiz, kayısı, üzüm. Yani şimdi mesela üzümün faydası kan yapıcı özelliği var. Kayısının özellikleri bağırsakları çalıştırıyor. İncir bilhassa öyle. Papyanın, mangonun vücuda ayrı bir faydaları var. Yaban mersinimiz var. Yaban mersini mesela kan şekerini düzenliyor. Mesela bunlar şu anda çok popüler. Günümüzün hastalığı kan şekeri, bağırsak bozuklukları nedeniyle kayısı ve yaban mersinlerine bayağı bir talebimiz var. Kurutulmuş meyveleri çok fazla tüketilmemesi gerekiyor. Normal diyetisyen kontrolünde yapılması daha uygun oluyor. Çünkü diyetisyenler bize reçete karşılığında artık gönderiyorlar. Belli günlerde, belli saatlerde tüketilmesini söylüyorlar. Yani o şekilde tüketilmesi en doğalı. Normal tüketilmesinde herhangi bir sakıncası ve zararı yok. Öncelikle belli başlı yerlerden alınması gerekiyor. Şu anda tablalarda falan satılıyor. Kesinlikle oralardan alınmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü geçen senenin eski mahsulleri yıkanabiliyor. Bunlar yıkayabiliyorsunuz. Yağladıktan sonra taze gibi görünüyor. Ama öyle bir şey yok. Tablalardan ya da bilinmedik yerlerden alınmasını ben tavsiye etmiyorum. Çünkü biz aldığımız zaman bu hassasiyeti gösteriyoruz. Haftalık alıyoruz, taze taze alıyoruz. Çünkü sağlık her şeyden önemli, paradan daha önemli. Fiyat biraz tablalarda uygun olduğu için onlara tercih edilmemesini buradan herkese de duyurmuş olalım. Şimdi bunlar doğal ürün olduğu için çabuk kurtlanıyor. İçerisinde herhangi bir kimyasal kullanılmıyor bunlarda. Kurtlanmasını ya da böceklenmemesini istiyorsak buzdolabında muhafaza etmeleri gerekiyor. Serin yerlerde muhafaza edilmesi gerekiyor. Ve tüketecekleri kadar almaları gerekiyor. Yani çok fazla alıp da evde kalsın bulunsun demenin bir mantığı yok. Tükettikçe taze taze alıp taze taze tüketilmesi daha uygun olur. Kullanılıyor. Hatta bizde ürünleri de var. Mesela lokumların içerisinde mangolu, çilekli falan o şekilde kullanabiliyoruz ve harika da bir lezzet oluyor. Tüm ürünlerin fiyatları farklılık gösteriyor. Üzüm ayrı, ondan sonra kayısı ayrı bir fiyat. Yani üzümlerimiz 200 liradan başlıyor. Mesela 300 liraya kadar gidiyor. Kayısılarımız 200 liradan başlıyor, 350 liraya kadar gidiyor. İncirlerimiz 200 liradan başlıyor, 600 liraya kadar gidiyor. Bize her bütçeye uygun ürünlerimiz var. Ama kesinlikle kaliteden ödün vermiyoruz. Çünkü uygununu da alan kaliteli alsın, pahalısını da alan kaliteden alsın. Sadece farkındalık nedir diyeceksiniz. Küçüklük, büyüklük farkı var. Yani onun dışında bir farkındalık yok.